Saygıdeğer emekli vatandaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emeklinin beklediği tarih geldi. iki bin yirmi ikinin ilk zammı belli oluyor. Yapılacak Ocak zammı üç Ocak'ta belli olurken buna ilave yapılacak iyileştirme de bu tarihte şekillenecek değerli izleyicilerimiz. Yapılacak ek zamla ilgili değişik formüller üzerinde çalışmalar yürütülüyor. Şimdi bu çalışmalar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Birinci çalışma, S S K ve Bağkurlar Ocak'ta bu yılın ikinci yarısında gerçekleşen enflasyon oranında zam alacak. Bu zammın üzerine bir refah payı eklenerek yıllık enflasyona eşitlenmesi söz konusu olabilecek. Beklenti anketinde yıllık enflasyon tahmini yüzde otuz çıktı değerli izleyicilerimiz. Bu tahmine göre altı aylık enflasyona, yani S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde on dokuz nokta doksan bir. Memur emeklilerinin artışı ise yüzde yirmi bir nokta doksan bir olacak bu tahmine göre. Yıllık enflasyon formülü hayata geçirilirse bu zam yüzde otuza tamamlanacak. Buna göre en düşük emekli aylığı memurda dört bin iki yüz altmış, esnafta üç bin elli altı, çiftçide iki bin dört yüz yirmi sekiz lira olacak. S S K'lılarda en düşük aylık iki binden önce emekli olanlarda üç bin dört yüz on iki, iki binden sonra emekli olanlarda iki bin yüz on beş liraya çıkacak. İki, ikinci çalışma şu şekilde. Yıllık kümülatif artışın yüzde kırka ulaşabileceği konuşuluyor. S S K ve Bağkurlar geçtiğimiz Temmuz'da yüzde sekiz nokta kırk beş zam almıştı. Buna göre Ocak'ta emekliye yüzde yirmi dokuz nokta bir zam söz konusu olacak. Buna göre en düşük emekli aylığı memurda dört bin iki yüz yirmi dokuz, esnafta üç bin otuz üç, çiftçide iki bin dört yüz on liraya çıkacak. S S K'lılarda en düşük aylık iki binden önce emekli olanlarda üç bin üç yüz seksen yedi, iki binden sonra emekli olanlarda iki bin yüz liraya ulaşacak. Üçüncü çalışma şu şekilde. Emeklere ek zammın seyyanen olarak belirlenmesi de gündemde. Buna göre yasal mevzuata göre gerçekleşecek zam oranına ilaveten belirlenen tutarda bir seyyanen ek artış olacak. Dördüncü çalışmada şu şekilde. Emeklere yapılacak ilave zammın kademeli olması planlanıyor. Yani düşük maaşlara daha yüksek zam yapılması düşünülüyor. Burada oransal ya da seyyanen zammın maaşa göre farklı uygulanması ya da taban aylığın arttırılması söz konusu olabilecek. Değerli izleyicilerimiz, saygıdeğer emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren konularda sizleri an be an bilgilendirmeye devam ediyoruz. Ee, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ee, yine abone olmayan izleyicilerimiz abone olursa memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.